ASELSAN Şili ülkesinin Leopardlarını modernize edecek. Türk savunma sanayinin öncülerinden ASELSAN, Şili Silahlı Kuvvetleri envanterindeki iki A dört ana muharebe tanklarının modernizasyonu için FAMAE ile sözleşme imzaladı. ASELSAN, Şili ordusu envanterindeki yaklaşık yüz kırk adet Leopard tankını modernize edecek. Güney Amerika ülkesiyle yapılan kritik anlaşma, Türk şirketinin tanklar konusunda yetkinliğini dünyaya bir kez daha gösterdi. Sözleşme kapsamında ASELSAN, tank modernizasyonu alanında teknoloji transferi gerçekleştirecek ve FAMAE'nin kapasitesi arttırılacak. Türk savunma sanayinin omurgası durumundaki ASELSAN, tank modernizasyon tecrübesini bir ülkeye daha taşıyor. Güney Amerika ülkesi Şili, envanterdeki Alman yapımı Leopard tanklarının modernizasyon ihalesini Aselsan'a verdi. Şili Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı devlet şirketi FAMAE, Leopard iki A dört tanklarının bakım ve modernizasyonu konusunda ASELSAN ile sözleşme imzalandığını duyurdu. Aselsan'ın Şili ordusuyla yaptığı anlaşma teknoloji transferini de içeriyor. FAMAE firmasının yaptığı açıklamada Türk firması ile yapılan bu işbirliğinin avantajları arasında teknoloji transferi ve know-how aktarımı bulunuyor. Aselsan'la işbirliği FAMAE'nin yeteneklerinin gelişmesine katkı sağlayacak. Aynı zamanda tankların ömrünü de uzatacaktır denildi. Leopard iki A dört modernizasyonu sözleşmesinin tam olarak hangi işlemleri kapsadığı bilinmiyor ancak güncellemeler, Şili ordusunun özel ihtiyaçlarına göre seçildi. Şili ordusu iki bin yedi yılında Almanya'dan satın alınan yüz kırk kadar Leopard iki A dört ana muharebe tankına sahip. Bu tanklar geçtiğimiz yıllarda yeni bir yangın kontrol sistemi ve nişan alma aygıtı kurulumunu içeren pakette modernize edilmiş ve iki A dört kodunu almıştı. Aynı zamanda bu tanklara Leopard'ın sadece A altı versiyonunda bulunan uzun namlu da eklendi. Daha yüksek menzilde daha etkili atış imkanı veren bu modernizasyonun ardından Şili ordusu, Leopard'ların görüş aygıtları, atış kontrol ve nişan alma sistemlerini de modernize etmek için ProAco adında bir proje başlatmıştı. Güney Amerika ülkesi, Türk Aselsan'la yapılan anlaşma ile birlikte tank modernizasyonu konusunda yeni yetenekler kazanmayı hedefliyor. Aselsan'ın geçtiğimiz günlerde kamuoyunu aydınlatma platformuna bildirdiği yüz yirmi üç virgül beş milyon dolarlık sözleşmenin Şili'deki ihale ile ilgili olup olmadığı bilinmiyor. ASELSAN, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki Leopard ve M altmış L tanklarına yönelik yürüttüğü kapsamlı modernizasyon projeleriyle bu konuda ciddi deneyim kazandı. Aselsan'ın Türk tanklarına uyguladığı güncellemeler aktif zırh koruma, güçlendirilmiş zırh kaplaması, kafes sistemi ve atış kontrol sistemlerini de içeriyor. ASELSAN aynı zamanda aktif koruma sistemi Akkor projesini de geçtiğimiz aylarda tamamlamış ve Türkiye'yi bu teknolojide üretim yapabilen üç ülke arasına sokmuştu.